Marmaris Tüketici Hakları Derneği Başkanı Mehmet Hasbioğlu, tüketicilerin bankaları boykota çağrısıyla ilgili basın açıklaması yaptı.
Bankalar tüketicilere kümesteki kaz, tenhada kıstırılan ördek gözüyle bakıp söğüşlüyorlar. Bankaların tüketicilerden almış olduğu haksız, deli dumrul ücretlerinin yıllık tutarı yirmi milyar Türk lirasına yaklaşmıştır. B D D K Başkanı'nın yaptığı açıklamaya göre iki bin on iki yılında yalnızca kredi kartı aidatı olarak tüketicilerden yedi milyar yüz milyon lira para alınmıştır.
Bankaların yaptıkları işlemlerden ve aldıkları haksız ücretlerden dolayı tüketicilere bilgi vermediklerini belirten Hasbioğlu, yasalara aykırı olarak tek taraflı, dayatmacı, tüketicilerin aleyhine olan şartlarla doldurulmuş sözleşme düzenleyip tüketicilere imzalattırdıklarını söyledi.
Bankalar tüketicilerin isteği olmadan kendilerine kredi kartı gönderip tuzağa düşürmektedirler. Konut ya da ihtiyaç kredisi kullanılan tüketicilerden bilgi vermeden yasal zorunluluk olmadığı halde dosya masrafı, sigorta primi, yeniden yapılandırma ücreti ve daha birçok ücret kesmektedirler.
Biz tüketiciler olarak bankaların vurgun, soygun ve insafsız tutumları nedeniyle intiharların yaşanmasını, ailelerin boşanmasını, çocukların ve gençlerin bu nedenle perişan olmasını istemiyoruz diyen Hasbioğlu, bankaların vurgun, soygun ve deli dumrul ücretlerine son verilsin istediklerini belirtti.
Bankaların yargı kararı, yasa, hak, hukuk tanımaz, tüketici haklarına saygısız bu pervasızca vurgunları ve soygunları karşısında tüketiciler olarak tüketimden gelen gücümüzü kullanarak on üç on dört Mart günlerinde bankalara gitmiyoruz. Kartı kullanmıyoruz, bankacılık işlemi yapmıyoruz. Bankalar üç yüz altmış beş gün tüketici avlıyorlar. İki gün sinek avlasınlar diyoruz.